Evet sevgili izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Sıla yolundan yine önemli bir haberle sizlerin karşısındayız. Ama daha öncesinde on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayına girdik. Ramazan-ı Şerif ayına ulaştıran Rabbime şükürler olsun. İnşallah cümlemizi Ramazan-ı Şerif ayından sonra Kadir Gecesi'ne ve Ramazan Bayramı'na eriştirmeyi nasip etsin. Ramazan-ı Şerif ayı tüm insanlığa, tüm Müslüman İslam alemine sağlık, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Rabbim tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız duaları, ibadetleri kabul eylesin inşallah. Evet sevgili dostlar, Sıla yolundan önemli bir haber dedik. Aslında bu haber Avusturya'da çıkan bir kanun. Mart ayının başı ile birlikte Avusturya'da bir kanun çıktı sevgili izleyicilerimiz. Artık hız kurallarına uymayan, aşırı hız yapan, otobanda olsun, şehir içinde olsun vatandaşların araçlarına el konulacak. Evet, tabii bu Avusturya'da yaşayanlar için değil, Avusturya'dan geçenler için de geçerli olduğu için Sıla yoluna gidip Avusturya'dan gidenlerin de dikkat etmesi gereken bir kural. Sevgili izleyicilerimiz, şehir içinde normal kilometrenin seksen kilometre üstüne çıkarsanız, otobanda da normal kilometrenin doksan kilometre üstüne çıkarsanız araçlarınıza el konulacak. Evet, yanlış duymadınız. Devlet aracınıza el koyuyor. Aracınız leasing olsa da, kredili olsa da, kiralık olsa da, kendinize ait olsa da, isterseniz Avusturya'dan transit geçiyor olun, ister Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, ister İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka'da yaşayın fark etmez. Eğer Avusturya'dan geçiyorsanız bu kural hepinizi ilgilendiriyor sevgili izleyicilerimiz. Dediğim gibi eğer şehir içinden geçiyorsanız, örneğin otuzluk bir yolda yüz onla gidiyorsanız yakalandığınız zaman aracınıza el konulacak sevgili izleyicilerimiz. Ya da otobanda yol yüz otuzluk. Eğer siz iki yüz yirmi ile yakalanırsanız aracınıza el konulacak sevgili izleyicilerimiz. Evet, aracınız el konuluyor devlet tarafından ve araçlar bir yerde toplandıktan sonra satışa çıkarılıyor. Tabii şu anda Avusturya'da onun üzerinde el konulan araç var. Şehir içinde, şehir dışında Avusturya'nın birçok eyaletlerinde yakalanan arkadaşlarımız var, yakalanan vatandaşlarımız var. Tabii şu anda satışa çıkmış bir araç yok ama itiraz edenler var. Avukat tutup mahkeme yoluna başvuranlar var. Bunun sonucu ne olur bilinmez ama şu anda Mart ayından itibaren, Mart iki bin yirmi dörtten itibaren Avusturya'da çıkan kanuna göre Şehir içinde seksen, şehir dışında doksan daha fazla kilometreyle yakalandığınız zaman aracınıza el konulacak sevgili izleyicilerimiz. Peki daha yavaş gidiyorsanız ne olacak? Yani şehir içinde seksenle değil de altmışla yakalandınız. Yani otuzluk bir yolda doksanla yakalandınız. Yani hız limitini altmış kilometre aştınız. Otobandasınız ya da ellilik bir yoldasınız ya da fark etmez. Otobanda diyelim yüz otuzluk bir yoldasınız ama siz iki yüzde yakalandınız. Yani yetmiş kilometre aştınız. Ne olacak? Bu defada araçlarınız iki hafta el konulacak. iki hafta araçlarınıza el konuluyor. iki hafta aracınızı kullanamıyorsunuz. Trafikten men ediliyor sevgili izleyicilerimiz. Bu da ikinci bir kural. Sevgili izleyicilerimiz, zaten Avusturya'da cezalar bir hayli fazla. Yani her zaman söylüyorum, hız limitlerine uyalım. Yolların kralı değil kuralı vardır diye söylüyorum. Avusturya'dan geçerseniz inşaatlar seksenlik olur. Bu inşaatlarda seksenle girip seksenle çıkmak zorundasınız. İnşaatlarda section kontrol var. E D S elektronik denetleme sistemi. Mutlaka ama mutlaka bu ceza yaşadığınız ülkeye gönderilecektir sevgili izleyicilerimiz. Lütfen dikkat edelim. Sıla yoluna çıkan vatandaşlarımız, malum yaz sezonu yaklaşıyor. Büyük bir heyecanla Sıla yoluna çıkıyoruz. Sıla yolu çile yoluna, kabusa dönüşmesin. Arabanız el konulabilir sevgili izleyicilerimiz. Sadece araba mı? Hayır. Aşırı hız yapanların ehliyetine de el konuluyor. Şu anda dediğim gibi onun üzerinde yakalanan arabaların sürücülerinin ehliyetlerine de el konuldu sevgili izleyicilerimiz. O yüzden lütfen dikkat edelim. Biz her zaman söylüyoruz zaten. Hız limitlerine uyalım. Uymayanları uyaralım. Sadece kendi can güvenliğimiz, sağlığımız için değil, karşıdan gelen, trafikte seyir halinde olan herkesin can güvenliği için aşırı hızdan kaçınalım sevgili izleyicilerimiz. Kemerlerimizi mutlaka takalım. Araç kullanırken telefonla konuşmayalım, telefonla oynamayalım. Çocuklarımız arabadaysa mutlaka Kindersitz, çocuk koltuğu mutlaka olsun sevgili izleyicilerimiz. Avusturya'da yaptırımlar çok fazla. Sizin yaşadığınız ülkelerde belki bu kadar kurallar sert değildir ama Avusturya'dan geçerken Avusturya'nın kurallarına uymak zorundasınız. Avusturya'nın kurallarına dikkat etmek zorundasınız sevgili izleyicilerimiz. Tekrar söylüyorum, Avusturya'da Mart iki bin yirmi dörtten itibaren başlayan kurallar çok katı, çok sert. Araçlarınıza direkt devlet el koyuyor ve satışa çıkarıyor. Kredili olsa da, leasingli olsa da, kiralık olsa da, kendinizin olsa da hem aracınız hem de ehliyetinize el konuluyor. Nasıl? Eğer seksen kilometre fazla aşarsanız şehir içinde, yani otuzluk yolda yüz onla yakalanırsanız, şehir dışında doksan kilometre aşarsanız, yani yüz otuzluk yolda iki yüz yirmi ile iki yüz onla yakalanırsanız yine ehliyetinize ve arabanıza el konulacaktır sevgili izleyicilerimiz. Tekrar söylüyorum, bu kural sadece Avusturya'da yaşayanlar için değil, Avusturya'dan geçecek transit yolcuları da ilgilendiriyor. O yüzden izin sezonu, yaz sezonu yaklaşıyor. Ne olur kurallara dikkat edelim. Sıla yolu çile yolu haline gelmesin. Sevgili izleyicilerimiz, Sıla yolu ile alakalı bütün haberleri Ahmet Serttaş Sıla Yolu TikTok, Avrupa'daki Anadolu TikTok, Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu Facebook, Avrupa'daki Anadolu Instagram sayfalarımızdan takip edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi yirmi seneye aşkındır Kanal yedi Avrupa'da Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu programı ile de sizlere yine Kanal yedi ekranlarından sesleniyoruz. Kanal yedi ekranlarındaki programımız her hafta pazar günü Avrupa saati on otuz, Türkiye saati on iki otuzda Kanal yedi Avrupa ekranlarında. Bizleri izlemeye, bizleri takip etmeye devam edin. Tekrar tekrar hepinizin Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız duaları, ibadetleri kabul etsin. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti cümlemizin, cümlenizin üzerine olsun inşallah dostlar. Allah'a emanet olun.